Anne, anne bir ya değil dedin.
Efendim. Arabaya mı oturayım?
Evet.
Arabanın neresine oturacağım?
Annenin, annenin ağacını olacak.
Ama arkasına sen bagajı doldurmuşsun.
Anne oradan ayıyordur. Ay.
Oraya ben sığmam ki.
Anne, ayıyordur.
Oraya mı oturayım? Orası şoför koltuğu değil mi?
Ayıyordur. Oldu.
Tamam.
Zaten ayıyordu.
Sen
Ay,
bence bence şöyle yapalım. Sen yükleri indir, gideceğin yere yükleri bırak. Sonra beni almaya gel, olur mu?
anne bak ayarttım. Ayarttım.
Ben oraya sığmam. Sen yükleri bırak da gel.
Evet yapacağım.
O zaman sen onları götür, ben gelmeyeyim.
Senler. İstersen derdi dinleyecek. Lola değil mi?
Hı hı.
Lola değil mi anneciğim?